Hiç mümkün müdür ki bütün enbiyanın mucizelerine istinad ederek sözünü teyid ettikleri, bütün evliyanın keşif ve kerametlerine istinad edip davasını tasdik ettikleri, bütün asfiya ve alimlerin tahkikatlarına dayanarak peygamberliğine şehadet ettikleri Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu bir haber yalan çıksın ve o zat hilaf-ı hakikat bir haber vermiş olsun. O zat ki tahakkuk etmiş bin mucizesini ve her yönüyle mucize olan Kur'an'ı sözüne hüccet ve delil yapmıştır. Acaba sinek kanadı kadar kuvveti bulunmayan vehimlerin ne haddi var ki o zatın sözünü hükümden düşürsün ve o zatın haber verdiği ahiretten şüphe ettirsin? Evet, bu on dördüncü delil Peygamber Efendimizin ve Kur'an'ın şehadetinden teşekkül etmektedir. Bu delili maddeler halinde şöylece beyan edebiliriz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahiretin vukuundan haber vermiş ve ahirete imanı imanın bir şartı kabul etmiştir. O halde diyebiliriz ki ahireti inkâr edebilmek için ilk önce Hazreti Muhammed'i inkâr edebilmek lazımdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini inkâr edemeyen ahireti inkâr edemez.
O halde ahiretin varlığı hususunda şöyle bir delil sunsak. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir avuç yiyecek ile bir orduyu doyurması ispat eder ki ahiret vardır. Yani Peygamberimizin bir mucizesini ahiretin varlığına delil yapsak bu doğrudur. Zira madem bir avuç yiyecekle bir orduyu doyurmuştur, elbette bu bir mucizedir. Madem mucize göstermiştir, elbette o bir peygamberdir. Madem peygamberdir, elbette yalan söylemez ve yalana tenezzül etmez. Madem yalan söylemez ve yalana tenezzül etmez, o halde vermiş olduğu bütün haberler elbette doğrudur ve haktır. O halde ahiret vardır. Zira o zat ahiretten de haber vermiştir. O halde şöyle desek, Peygamber Efendimizin binden fazla mucizesi teker teker ahiretin varlığına delildir. Yani her bir mucizeyi ahiretin vukuuna delil yapsak bu doğrudur ve haktır. Zira her bir mucize o zatın peygamberliğini ispat etmektedir. Madem o zat peygamberdir, elbette yalan söylemez ve hilaf-ı hakikat bir beyanda bulunmaz. Madem yalan söylemez ve hilaf-ı hakikat bir beyanda bulunmaz, o halde verdiği bütün haberler haktır ve doğrudur. Ve madem ahiretin geleceğinden haber vermiştir, elbette haber verdiği gibi gelecektir. Netice olarak deriz ki, ahiretin varlığının delilleri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin delilleri kadar çoktur. O zatın nübüvvetini ispat eden bütün deliller aynı anda ahiretin de vücudunu ispat ederler.
Böyle bütün peygamberlerin kendisinden haber verdiği, bütün evliyanın ve asfiyanın kendisini tasdik ettiği ve elinde binler mucize sadır olan bir zatın haber verdiği bir mesele elbette doğrudur ve hakikattir. Vehmin ne haddi var ki o zatın haber verdiği bir meseleye ilişsin ve o konudan şüphe ettirsin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi diğer bütün peygamberler de ahiretten haber vermişlerdir. Demek ahireti inkâr edebilmek için sadece peygamberimizi inkâr etmek yeterli olmayıp diğer bütün peygamberleri de inkâr edebilmek lazımdır. Onları inkâr edemeyen ahirete ilişemez. Çünkü onlar da ahiretten haber vermiştir. O halde diyebiliriz ki ahiretin delilleri peygamberler ve onların mucizeleri adedincedir. Her bir peygamber ve o peygamberin elinden sadır olan mucizeler ahiretin vukuuna birer şahittir ve delildir. Acaba hangi sözün haddi var ki bütün bu peygamberlerin sözlerini hükümden düşürebilsin ve onların sözünden şüphe ettirsin? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberler ahiretin varlığına delil olduğu gibi Kur'an da ahiretin bir delilidir. Zira Kur'an da ahiretin varlığından haber vermiş ve ahiretin birçok ahvalinden bahsetmiştir.
O halde şöyle desek, Kur'an'ın bir benzerinin getirilememesi ahiretin varlığını ispat eder. Yani Kur'an'ın bir mucizesi olan benzerinin getirilememesini ahiretin varlığına delil yapsak bu doğrudur. Zira madem benzeri getirilemiyor, o halde Allah'ın kelamıdır. Madem Allah'ın kelamıdır, o halde içinde elbette yalan ve yanlış olmayacak. Madem içinde yalan ve yanlış olmayacak, elbette içinde olan her söz haktır ve gerçektir. Madem içindeki her söz haktır ve gerçektir, elbette ahiret de haktır ve gerçektir. Zira Kur'an'da ahiretin varlığından açık bir şekilde bahsedilmiştir. Demek Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu ispat eden bütün deliller aynı anda ahiretin varlığını da ispat etmektedirler. O halde ahiretin varlığının delilleri Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu ispat eden deliller adedincedir. Hangi sözün haddi var ki Kur'an'ın sözünü hükümden düşürebilsin ve Kur'an'ın haber verdiği bir hususta şüphe ettirsin? Kur'an gibi diğer bütün semavi kitaplar da ahiretten haber vermekte, cennet ve cehennemden bahsetmektedir. O halde ahireti inkâr etmek için sadece Kur'an'ı inkâr etmek de yetmez. Diğer bütün semavi kitapları da inkâr edebilmek gerekir. Yine soruyoruz. Hangi sözün haddi var ki bütün semavi kitapların hakkında ittifak ettikleri bir meseleyi çürütebilsin ve onların sesini susturabilsin?
Ahiretin varlığının diğer bir delili de bütün evliyalar ve asfiyalardır. Evet, evliyalar keşif ve kerametlerine istinaden, asfiya ve alimler de delil ve hüccetlerine itimaden ahiretin vukuunu haber vermişlerdir. Acaba bütün evliyaların ve asfiyaların haber verdikleri ve hakkında ittifak ettikleri bir meseleyi hangi dinsizin sözü çürütebilir ve hükümden düşürebilir? Kaldı ki bu konuda söz hakkı onlarındır. Zira bir fende ve sanatta münakaşaya sebep olan bir meselede o fennin ve sanatın dahilerinin sözü geçer. Diğerlerinin sözü kabul edilmez. Mesela bir hastalığın keşfinde küçük bir tabibin sözü büyük mimarın sözüne tercih edilir. Çünkü mesele tıptır ve bu konuda söz hakkı doktorlarındır. Aynen bunun gibi ahiret meselesinde de aklı gözüne inmiş ve maneviyata karşı körleşmiş bir filozofun sözü geçmez ve kabul edilmez. Bu konuda söz hakkı başta peygamberler olarak evliyaların ve asfiyalarındır. Acaba hangi filozofun sözü böyle yüz yirmi dört bin peygamberlerin ve yüz binler evliyaların ve asfiyaların sözüne tercih edilebilir? Ve bu tercihi yapanlara akıllı denilir mi? Eserimizde buraya kadar zikredilen on dört delilden anlaşıldı ki haşir meselesi öyle sabit bir hakikattir ki yeryüzünü yerinden kaldıracak ve kırıp atacak bir kuvvet dahi o hakikati sarsamaz.
Zira Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri ve sıfatları ahireti gerektiriyor. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bütün mucizeleri onu tasdik ediyor. Kur'an-ı Hakîm'in bütün ayetleri ve hakkaniyetinin bütün delilleri onu ispat ediyor. Diğer bütün peygamberler ve getirdikleri bütün semavi kitaplar ondan haber veriyor. Şu kainat, bütün tekvini ayetleri ve bu alemdeki bütün hikmetli şuunat ona şehadet ediyor. Acaba hiç mümkün müdür ki haşir meselesinde böyle bir ittifak var iken kıl kadar kuvveti olmayan şüpheler, şeytani vesveseler o dağ gibi hakikati sarssın ve yerinden kaldırsın? Haşa ve kella. Hem zannedilmesin ki haşrin vukuunu ispat eden deliller sadece bu kadardır. Hayır, asla. Ahiretin varlığını ispat ederken bahsettiğimiz Hakim, Kerim, Rahim, Adil, Hafiz isimleri gibi kainatın tedbirinde tecelli eden bütün ilahi isimler ahireti iktiza eder ve ispat eder. Yani hangi ismin kapısını çalsak ve ondan ahireti sorsak bize ahireti ispat edecektir. Demek her şey lisan-ı hal ile âmentü billahi ve bil yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman ettik diyor.